Kaldırım ve asfalt düzenlemesine belediye başlıyor diyor.
Işıklandırma yapıyoruz.
Işıklandırma.
Bilginiz olsun, tamam mı?
Tamam. Düzenlemesine başlıyoruz.
Evet başkanım.
Bilginiz olsun. Yani önümüzdeki günlerde bir iki gün içinde başlanacak. Caddeyi düzenleyeceğiz. Tamam.
Olsun başkanım.
Hadi.
Zaten teşkilattayım ben.
Eyvallah. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cadde düzenlemesine başlıyoruz. Tamam.
Biz, biz yani biz şu an bir sıkıntımız yok başkanım.
Diyor biz cadde, kaldırım, asfalt.
Biz çok şey yaparız.
E, aydınlatma, kaldırım, asfalt.
Yani inşallah.
Tamam.
İnşallah başkanım ama biz şu ana kadar çalışmalar falan sizden de çok memnunuz.
Hadi. Eyvallah.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ne var ne yok. Nasıl işler?
Ben gelecek.
E ne?
Sen gelince mahalleye geleceğiz, tamam mı?
Bir şeyi yapabilmek için mecbur bir şeylerden ödün vermemiz gerekiyor.
Sen neredesin?
Bu hepsi her şeyde böyledir.
Neredesin sen?
Dua edin, görüşürüz. Cadde düzenlemesi yapıyoruz.
Evet.
Asfalt, kaldırım, aydınlatma. Bilginiz olsun.
Evet.
Tabi onlar yapılana kadar biraz toz toprak olacak.
Haberimiz var, olur, olur.
Ondan da bilginiz olsun. Tamam.
Biraz sıkıntı evet tabii ki ama.
Olsun.
<chuckles>